Bu seninle ikinci kez böyle abi kardeş gibi konuşmamız olacak.
Biz zaten hep öyle konuşmuyor muyuz Haşmet abi?
Doğru, hep böyle konuşuyoruz ama bu sefer konu farklı İlyas. Ömür.
Ne diyeyim abi? Ne desem boş. Kaybımızın telafisi yok gibi görünüyor ama bir yandan da hayat devam ediyor işte.
Öyle, hayat devam ediyor. Bak İlyas, sen çok delikanlı bir adamsın. Çok gururlu bir adamsın. Yani aynı zamanda seven, sevdiğini de belli eden bir adamsın. Yani demem o ki seni sevdiğim bir sürü hasretlerim var.
Eyvallah abi.
Ömür'le evlenmeden önce bacımı üzmemen gerektiğini söylemiştim sana.
Senin bacını değil. Ben zaten sevdiğim kadını üzmem diye sana söylemiştim abi.
Doğru, öyle söylemiştin. Ama ikiniz de çocuk sahibi olmayı birbirinizi sevdiğiniz kadar çok istiyordunuz. Şu anki aldığımız haberler Ömür'ün bir daha çocuk sahibi olamayacağı yönünde. Öyle mi? Yani İlyas, daha gençsin. Bugün seviyorum. Benim için önemli değil. Çocuksuz da yaparız dersin.
Yaparız abi. Yaparız. Biz zaten bunu Ömür'le konuştuk.
Tamam yani şimdi ömürsüz benle de konuş diye seni çağırdım buraya zaten. Yani sen böyle bir sözü Ömür'e vermiş olabilirsin. Ama bu ölene kadar verilmiş bir vaat olur. Anladın mı?
Yani zaten bu vaadim ölene kadar verilmiş bir vaat.
Ben bugünden yarına bir şey söylemiyorum. İkinizin de zor günleri, farkındayım.
Tabii ki birbirinize kenetleneceksiniz, güç vereceksiniz, destek çıkacaksınız. Ama bu birliktelik bir yerde çatlarsa kırılmadan bana gelip abi ben çocuk istiyorum, bu yüzden de boşanmak istiyorum dersen olabilir, seni anlarım. İnsanların beklentileri değişebilir. Sonuçta evlenmek de hak, boşanmak da hak. Bacımla boşanmadan onun gururunu incitirsen, sen çocuk doğuramadığın için ben başkalarıyla birlikte olurum diye bir yanlış yola girersen, bacımın bir damla gözyaşında
Beni boğarsın. Öyle mi Haşmet abi?
boğarım. Beni biliyorsun İlyas.
Ben gerçekten Ömür'ün ne kadar şanslı bir kadın olduğunu düşünürüm hep. En büyük şansı da abisinin sen olması. Şu son zamanlarda yaşadığı talihsizliklerde benim payım ne kadar bilmemekle birlikte sana şu kadarını söyleyebilirim ki ben bir şey yapmam. Ama sen şimdi diyeceksin ki büyük konuşmayalım. Bunları bugünlerde konuşmak için erken. Yok abi. Erken ya da geç. Ömür beni bırakana kadar ben Ömür'ü bırakmam. Tehdit cümlelerine gelince. Eğer olur da Ömür benden ötürü tek bir gözyaşı dökerse gereğini yaparsın. Böylelikle de bana karşı olan abilik vazifeni son kez yapmış olursun.
Eyvallah. Bu Besat dün Ömre bir matematik hesabı yapmış, biliyor musun?
Duydum, duydum.
Haklı. Ömrün senin gibi bir adamı bulması milyarda bir ihtimal.
Eyvallah.